Angelino diyen var, Angelino diyen var. Angelino en doğrusu bence de, neyse. Geçen Okan Hoca ile beraberiz. <laughs> Dedik ki beraber oynadığınız en iyi 11'i yazar mısınız? Ya dedi burada bile sol bek yazarken zorlanıyorum. Takım arkadaşım bile yoktu falan.
Sol bek çok fazla alternatif ama o yüzden Cordoba'yı oraya alıyorum geçici olarak.
Duru bu haldeyken Angelino ismine sevinmiştir herhalde. Niye derseniz Nagelsmann'ın oyuncu için bir sözünü aktarayım. Futbol felsefeme ve yöntemlerime bu kadar çabuk alışan bir oyuncu yok. Bazı şeyleri fazla düşünmüyor. Pek çok şeyi sezgisel olarak doğru yapıyor ve yapmak istediğiniz şeyleri hayata geçiriyor diyor. Bir ilave de benden hızlı da adam yani. <laughs> Dahası da var da şimdi hız demişken sponsorumuz TürkNet'e teşekkür edeyim, hemen başlayalım. Muazzam kampanya var. İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli, Gebze'deysen, Bursa'daysan özellikle kaçırma çünkü adresinde TurkNet GigaFiber olanlar çok şanslı. 1000 megabit'e kadar eşit indirme ve yükleme hızındaki interneti evlerinde doyasıya herhangi bir sınırlama olmadan, taahhüt olmadan özgürce ve avantajlı fiyattan kullanabiliyorlar. İlk 6 ay 249.90 yerine 179.90'a hem de. Güzel insanlar, Angelino hücumcu bir adam. Baştan söyleyeyim. Az savunma zaafı olmasa muhtemelen zaten bu videoyu çekmiyor olurduk. Guardiola ile takışmaları var mesela. Oyuncu diyor ki Guardiola benim özgüvenimi öldürdü, bana şans vermedi, beni önemsemedi. Yani PSV'den büyük umutlarla gelmişti ama olmadı işte. Hatta dahası da var. Geçen sezon City'de tartışılan konu yine Angelino'ydu. Adamlar bir alıyorlar, bir yolluyorlar falan. City sayfaları bunun üstüne kafa yormuş. Bakmışlar 2021-22'de Leipzig'te Şampiyonlar Ligi'ndeki işlerini incelemişler falan. Tabii orada şu var galiba. Adam ileride muazzam şeyler yaparken zaman zaman savunmayı aksatıyor. Yani savunma dönüşlerinde ya da pozisyon almada ya da ne bileyim rakibi bozmada falan sıkıntılar var şimdi. Tabii hangi formasyonda? O da var. Ya da sen ne istiyorsun? Mesela Semih Durası'ya sorsan oyuncunun Şampiyonlar Ligi'nde tutturduğu seviye harika. Şampiyonlar Ligi'nin maç başına en fazla asist yapan oyuncularından, maç başına en fazla gol beklentisi yaratan oyuncularından, üstüne en fazla orta açan oyuncularından, ne bileyim uzun pası en fazla atan oyuncularından, akıllı pas dediğimiz o hat kıran, defansı bozan pasları atmakta en iyilerden. Daha ne istiyorsun diyor. Adam bunu Şampiyonlar Ligi'nde yapıyor diyor. Harun Gündüz'e sorsan Süper Lig'in çok üstünde bir performans sergileyeceğini ama Galatasaray'ın asıl önemli hedefi olan Şampiyonlar Ligi için daha çok her iki yönü kullanabilen, defansif zaafı daha az olan beklere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum diyor. <laughs> Bir de Abdülkerim'e sormak lazım. Çünkü ona taksimetre fazla yazar Angelino'yla bu sezon yani. Tek sorun çıkmayacak konu herhalde Trip yemezsin. Çünkü yedeği yok. Yani yedek olunca biraz arıza veriyor da. Gerçi Okan Buruk da hallediyor işin o kısımlarını. Neyse. Sağ içinde ne düşünmüştür derseniz muhtemelen şudur. Şimdi atak sağdan gelişse bile soldan yapar o bindirmeyi. Sadece bindirmekle de kalmaz. Kendini boşa çok iyi çıkarır. Sağdan atılacak uzun toplarla onu pozisyona sokabilirsin. Yani top taşıması, alan varsa kullanma becerisi gayet iyidir. Şimdi Türkiye'de defansların durumunu bir düşündüğünde fark yaratır dersin. Hadi şöyle bir kullanım örneği vereyim. Kapanan yerleşik takımlar var biliyorsun. Onları açmak için en fazla kullanılan şeylerden biridir değil mi? Terse uzun top atmak. Galatasaray bunu zaten çok iyi yapıyor. Mertens falan. İşte oyuncu da buna çok uygun. Terse sola atılacak uzun topla Angelino'yu rakiple birebir bırakabilirler. O da açacağı ortalarla, çekeceği şutlarla goller kazandırabilir. Yani güzel insanlar, Galatasaray'da artık yeni çeşit bek göreceğiz. Rakip alanda yerleşen, geriye pek gelmeyecek oyuncu göreceğiz. Yetersizlikten değil, belki adamın tüm konsantrasyonu gol üzerine. Bu tip rakip alanda kalacak, sürekli golü, asisti düşünecek, aldığı topları dikine kullanacak oyuncunuz varsa o ileri çıktığında savunmayı bir şekilde sigorta etmeniz lazım. Şimdi Angelino önde kalacağında top kayıpları sonrasında yerini dolduracak oyuncu bulmanız lazım. İşte bu oyuncu zaman zaman Torreira, zaman zaman Paredes olacak. Eğer iki tane savunma yönü güçlü orta sahanız varsa zaten bekleri rahatlıkla ofansa yollayabiliyorsunuz. Çünkü sigorta orada neresi? Orta alan merkezi. Niye Okan Buruk ısrarla Paredes diyor? Belki şimdi daha iyi anlıyor olabiliriz. İyi bir program, her şey programlı ilerliyor Galatasaray'da. Hani belki Paredes, Torreira çok üretemeyecek ama bekler üstünden o katkı gelecek. Herhalde bunu da iddia edebiliriz. Herkes bir şeyin iddiasında. <laughs> Biz de böyle bir iddiada bulunalım. Şimdi sol bekinin ileriye çıktığını düşün. Sağ bekin de aynı şekilde. Önde 3 tane ofansif oyuncum var. Kerem, Zaniolo, Icardi. Soldan atak yapıyorsan Boey'un bindirmesiyle 3 hücumcun artı bek oyuncun rakip ceza sahasında. Sağdan hücum edersen de sol bek artı 3 hücum oyuncusu ceza sahasında olacak. Yani bekler mutlaka artı biri sağlayacak. Böylece hücumu 5 oyuncuya çevirmiş olacaksın. Böyle kağıt üstünde doğru değil de 3-2-5 gibi yani. Hani Galatasaray'dan. Mertens'in biraz daha sekenlere bakacağı, derinde kalacağı, beklerin çok ofansif olacağı. İşte dedik ya Paredes'le Torreira'nın stopere kadar gireceği bir düzen. Üçlü oynar demiyorum, onu söyleyeyim de yani. O başka bir mevzu ki oyuncu Hoffenheim'de bu sene sol kanat beki de oynadı. Pek olmadı, ayrı hikaye. Sol kanat gibi kullanıldığında biraz daha üretiyor. Niye? Yani ceza sahasına top atacak. Adamda ne ararsın abi? Ayak kalitesi, orta becerisi, teknik kapasite, oyun görüşü, bunların hepsi oyuncuda var. Çizgiye iner, orta keser, ceza sahasına yakın bölgelerden orta keser. Neye ihtiyaç varsa karşılar. Hani bir tabir var ya şey diye, topu ağzına attı deriz. Topu kaleye doğru sokar, sana dokunmak kalır yani. Ki 3 sezondur da boşuna 8 asist yapmıyor. Gol de atar yani 4-5 gol katkısı da yapar gibi. Yani en azından biz şaşırmayız. Hani bana desen ne yapar? Şey yazarım böyle 4 gol, 9 asist falan yazarım falan. Ama bizim Semih Durası'ya dedim ki tamam oğlum oyuncuyu biliyoruz az buçuk da sen niye bu kadar heyecanlandın? Dedi ki abi Galatasaray gibi kanat ortalarıyla rakipleri çözmeyi hedefleyen takım için orta kalitesi yüksek beke sahip olmak önemli. Soldan dedi orta atıyor dedi Angelino arka direğe. Sağdan koşuyu da dedi Zaniolo içeriye doğru atıyor. Biz bunu görürüz dedi. Oğlum fazla mı övüyorsun dedim. Abi dedi bu adam övülecek adam. Ligin seviyesinin üstünde. Eğer burayı ciddiye alırsa Okan Buruk onu çok değerli hissettirirse dengeleri değiştirebilir. E peki dedim ben de futbol sever olarak. Daha çok gol izlemek isteriz. O özelliklere uygun kim varsa başımız üstüne. Maçlar başlasın da görelim oyuncuyu değil mi? Siz de yorumları yapın tabii. Altta sohbette görüşürüz.